Ney? Bir dakika. Hayır şöyle, insanlar ne konuda sidik yarıştırırlar? İnsanlar ne konuda sidik yarıştırırlar? Mesela hani o da sidik yarıştırmak olmuyor zaten. Yani fayda konusunda, hayata katkı konusunda sidik yarıştırabilirsin ama kalkıp da ne bileyim burada yok o daha iyi, yok şu daha iyi. Abuk sabuk. Abla çok güzelsin bugün. Üf, Ahmet sus ya. <laughs> Sus ya. Aman Allah'ım nasıl sidik derim ya. İnanamıyorum gerçekten.
<laughs> What? Okay, first of all, why you called me by my first name? Whole name. And second of all, why you called me last your name?
Anna Deniz Şaylan.
That's not my last name.
Ha.
But it's gonna be
What? You're gonna put a ring here?
one day.
Which day?
If you press that button, you will receive one million dollars. But someone that you don't know will die.
İlginç.
If I press it more than once, do I get more money? Well, yes, but then more people.
Bugün köpeğime havlamayı öğrettim. Havla bakayım it.
Oh, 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 oh.
Daha sesli havla gerizekalı.
Oh, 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 oh.
Sana ne diyorum it?
Emredersiniz efendim. Oh, oh.
Lan bugün S O ikiye
Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bununla alakalı fikirleriniz neler? <laughs> Düşünemiyorum. <laughs> Bence ya yazık yani. Ben başka bir şey demiyorum. Gerçekten yazık. Hani umarım şakadır. Şakaysa da hiç komik değil yani.
başladım. Bayrama destek elemanı olarak. sekiz saattir elbise katlıyorum. Bu hareket bende böyle kaldı. Tik gibi anasını satayım ya. Lan bu rakam
Vay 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 Ensar, şimdi bir dakika. Dediğin şeyle asla şey yapmamam gerekiyor. Çünkü insanlar dediler ki <laughs> Ensar gelirse senin moralin yerine gelir. Kesinlikle bu yüzden değil. Desteğin için çok <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ ol Ensar. Çok teşekkür ederim. Güzel bir giriş yaptı. Evet. <laughs> Selam, selam, selam.
Çok teşekkür ederim.
Anlamıyorum ya. Kardeşim bu ne pis bir şeymiş ya. Sonu olmayan oyun gibi anasını satayım, katlıyorsun katlıyorsun bitmiyor. Knight Online gibi, Metin iki gibi sonu yok sonu abi.
Vallahi moralim bozuk.
Bir tane katlıyorsun beş tane geri bozuluyor. Ya sadece onlarla uğraşsan yine iyi, bir de müşterisi var bu işin. Geliyor bunun altına bu olmuş mu? Lan ne bileyim olmuş mu? Cemil İpekçi miyim ben? Nereden bileyim? bin beş yüz lira maaşla çalışıyorum orada yani. Geliyor bunun small'u var mı? Ya muhakkak var da nerede yani Allah bilir. O kalabalıkta ben onun small'unu nereden bulayım sana?
Şöyle konuşuyor ya bir de.
Bakmışsın reyonda bulamamışsın. Köpek miyim ben? Koklayarak mı bulayım sana onun small'unu? Hayret bir şey ya. Öğrenmişler bir de bunun sistemden bir bakıverin small'u var.
Şu niye? Ensar beş kişiye abonelik hediye etmiş. Chat bugün de bayağı şanslısınız. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ha, katlama hareketi. Okey, anlamadım. Ensar çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Evet. Bugün bir sub moda alırız ya. Ensar bayağı kişiyi sabladı. Yenilerle bir konuşuruz. Teşekkürler tekrardan.
Var mı ya? Bakıyoruz sistemden var. Da nerede yani? Müşterinin elinde mi? Hırsız mı çaldı? Kabinde mi? Ne bileyim ben nerede yani? Vallahi ne pis bir şeymiş ya. Mahvoldum kardeşim ya.
Hareket beni benden aldı. <laughs> Bu çok iyi ya. Seneye de giyersin oğlum. <laughs> Anne terörü.
Dikkat.
Nasıl bir dakika ne yazıyor? Çalıştığım yerde şer, şalter attı. Şalter de mekan deposunda şef açmaya giderken yamuluyor <laughs> oynat bakalım. <laughs> Abi yamuluyor ne ya?
Biliyorsun sen bu işi ya. İyi misin abi?
<laughs>
Dur geliyorum ben.
Yazık ya. <laughs> Ya dur geliyorum ben ya. <laughs> Ya. Yazık ya. <laughs> Kıyamam adam bir de evet diyor. İyi misin abi?
Oh no, I hope I don't fall.
Abo. <laughs> Ya gülmemeliyim, gülmemeliyim, gülmemeliyim ya ama gülesim geliyor. Ensar çok teşekkür ederim. <laughs>
Basarken o muzu alabildiğince ağzına al. Tamam mı? Alabildiğince ağzına alıp bir anda açacaksın.
Burada yayında <laughs> abuk sabuk. <laughs> Ya ne geçme ne geçme, Allah Allah. Ayıp be.
Tahmin edemeyeceğiz bir bütçe sunmayı teklif ediyoruz. Mail atılmıştır. Maltepe Maltepe Escort. Ne? <laughs> Allah razı olsun.
Kalkıp gidemediğimiz yerlere dalıp gideriz bazen chat.
Dezenfektan hop. Hadi eyvallah.
<laughs> Çok iyi.
Hop makas alayım senden.
Beyefendi.
Abla dokundum açıldı ya. Vallahi dokundum açıldı.
Aa. Ay. Ay inanılmaz ya.
WhatsApp sana sesleniyorum. Dün gece saat iki sularında yaptığın sözleşmeyi acilen geri çekmezsen olacaklardan ben sorumlu değilim.
Kardeşim sen benim kız kardeşime mi yapıyorsun?
Arkadan da yaşasın ırkımız çalıyor ya.
Evet. Sen kaç para maaş alırsın? kırk bin T L. kırk bin de iyi para. Kız kardeşim bırak beni al oğlum.
Olur. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir.
Abi nasıl tatlı hemşire? Peki neden korkuyorum değil mi lan? Sen maket bıçağını al, götüme resim çiz be. Gıkımı çıkarırsın.
Şu anda pastanın kime ne kadar düşecek onu belirleyeceğiz.
Çeviriyorum. Çarkı felek.
Darararara.
Oynattı.
Hayır hayır hayır.
Oynattı.
Benim bu.
Oynattı. Vallahi böyleydi, oynattı.
Ama bu sana bu Bana bu düşüyor.
Ya gerçekten abi.
Buna bu düşüyor.
Buna bu düşüyor. Mecbur sana bu düşüyor. Kusura bakma.
Bana bu.
Haksız mıyım oğlum?
Haksız Yaptılar.
Bana yanlış yapmadılar mı? Neyse ben kaçtım.
Tamam. Siktir git, kendin çok iyi boksun sen.
Pardon, kestane satan yer nerede acaba?
Buradan kestane.
Yok, buradan almayacağım. Başka yok mu?
Aa çok Ayıp.
yok. Var mı başka bir yerde? Tamam.
Çok ayıp ya.
Bilmiyorum.
Çok ayıp ya. Bence yazık böyle şeyler, ben üzülüyorum. Ne olur yolda birine çarpma.
Wow. Yapacağım şeyi <laughs> söyleyeyim mi? Yok, söylemeyeceğim.
Gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin acım?
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Sokak hayvanlar hakkında ne düşünüyorsun abi?
Onların gece çıkanları, ürenleri harici gece dehşet. Onlar da karşıda kabinde ürerler.
What? What?
Onları da herkes görür mü görmez mi bilmem.
Evet. Doğru. Aynen.
Bu dağdan çıkamayacağız lan.
Aynen de öyle. Evet. <laughs>
Burası solumuz olacak.
Komik olan ne?
Lan son gördüğüm insan sen olacaksın lan. Sen. Arıza Bekir. Psikopat Bekir. Seni ilk gördüğümde balici, tinarcı falan sanmıştım biliyor musun?
Alakam olmaz be.
Daha betersin.
Ben de seni ilk gördüğümde ibne sanmıştım. Gerçi sen ibne de çıktın ama.
Siktir lan.
Hani değil mi? Çok ayıp tabir ya. O ne biçim tabir? <laughs> Bu yayınlara başlarken ben. Vallahi ben.
There's a girl at school.
She hot?
And she's super smart.
Hot?
Funny and cool.
Hot?
Yes, she's hot, super hot.
Nice.
Sizi uçağa bindireceğiz demişlerdi.
Niye bundan rahatsız olayım ki?
Ben sizin kucağınıza oturmuştum.
Nasıl bir...
Ölüyorum anlasana.
<laughs>
Gözlerimin önünde birbirine.
Ya çok kötü. Çok kötü.
Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
<laughs>
Sevgilime ne alayım falan filan diye düşünen arkadaşlar varsa size yüzde yüz çalışan bir taktik anlatıyorum şimdi.
Bu ne ya?
Böyle bir paket yaptırıyorsunuz. İçine bir tane not, onun sevdiği çikolatalar, gül alıyorsunuz güllerle falan böyle kutunun içerisinde. Bir de parfüm sıkıyorsunuz içine. Böyle açtığı zaman koklasın falan böyle, çikolataları da yedikçe de sizi hatırlasın. Sonra da aşkım olmuyor, ben ayrılmak istiyorum. Kendine iyi bak. Galiba kafa yapımız uymuyor. Kesin.
Tüylerimiz diken diken, benim sesim de artık kısılmak üzere. iki saat yirmi altı dakikadan beri canlı yayındayım.
Oğlum Barış abinin böyle küfürlü konuşsa ya bir anda. Mesela düşüyor ya, parande marande atıyor. Amını yarrağını sikim ne güzel döndü ya. Amına kodumun yerinde çok mutluyum falan deyip içinde farklı farklı küfürler çıkıyor.
Hiç susmadan.
Canım, canını hiç sıkma. Sen bu oyunun en iyisisin. Yemin ederim.
Get low, Village Boys и Диджей Блядман разрывают ваши хаты. Да нам просто поебать, скажем вместе, сука, блять.
Tecrübe var mı burada?
Evet var.
Dans etmek istemezdim.
Burada var mı? Aa. Ama Bir dakika.
Rahat cevap. Rahat cevap. Rahat cevap ver.
Gerçekleri konuşmak lazım şimdi.
Ama sonra arkadaşa şunu da sor. Kaç şampiyonluğu varmış?
Ay.
<laughs>
Ya arkadaki ses ne ya, Allah'ım deli oluyorum ya.
Bak bu stajyerlik zamanlarını iyi değerlendir. Bilgisayarcı dediğin kurnaz olacak. Müşteri geldiğinde beni izle, uyguladığım taktikleri kap Faruk. Tamam şimdi gidiyorsun abine çay getiriyorsun. Hadi. Aleykümselam abi, hoş geldin. Kasanın ekranı gelmiyor. Tamam abi sen numaranı ver bana, ben bakayım. on beş yetmiş dört tamamdır abi, ararım ben seni. Bak şimdi Faruk'cum, teknoloji kürdü bu abimiz geldi, ekran çalışmıyor diyor. Bak gel gel oğlum, kasada bir şey var mı? Sen söyle bak, kasada bir şey var mı? Kasa on numara kasa. Bu manyağın ya monitörü bozulmuş ya da kabloyu takamamış saf. Şimdi bunda sekiz RAM var ya, o artık dört. Kap Faruk. Şimdi Faruk arkaya gidiyorsun, bu ekran kartının bir altını getiriyorsun bana, değiştireceğiz.
Ay.
Şu adamı bir arayayım ya. Abi senin bilgisayarında çok masraf. Benim işim çok uzun abi. İki gün sonra gel. Abi bilgisayarın büyük problem.
Benim geçen süpürgem bozuldu. Tamirciye götürdüm. elli mi yüz lira mı ne aldı? Sonra bir daha bozuldu ve bir düğmeye bastım, <laughs> kendim düzelttim. Ne yapayım? Evet, bir bilgi yani. <laughs> Evet. Dızlandım. <laughs> Dızlandım. <laughs> Bakın. Ya susun ya, çok moralimi bozuyorsunuz bugün, tamam. Bugün gülemeyeceğim bu dediklerinize.
Problemleri var. İki gün anca.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибать на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, как там правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на горят. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибать.